İçtima alanında, okulun orta bahçesinde heyecanla dışarıya çıkacakları anı bekliyorlardı. Onları uğurladıktan sonra, kahvaltı yapmamıştım, kantine gittim bir şeyler almak için. Baktım, içeride ders verdiğim güzel çocuklardan biri, bir masada, elinde de bir kitap, oturuyor. Kahvaltı yaptın mı diye seslendim. Yaptım komutanım dedi. Buna rağmen ona da bir şeyler aldım. Gidip oturdum masasına. Hayırdır dedim. Neden çıkmadın? Canım istemedi komutanım dedi. Bırak Allah aşkına dedim. Cezalı mısın yoksa? Yok komutanım dedi. E söyle hadi gerçeği bana. Komutanım arkadaşlarım denize gideceklermiş. Bana sen de gel dediler. Ama haşlığım kalmamıştı. Onlardan da istemeye utandım, çekindim. O yüzden gidemedim. Nereye gittiklerini biliyor musun peki? Biliyorum komutanım. Al şu parayı. Hemen yetiş arkadaşlarına. Yok yok komutanım. Alamam. Al al dedim. Borç veriyorum. Aldı fırladı hemen arkadaşlarının peşinden. Yıllar geçti aradan. Komutanım dediler bir telefon var. Bir yüzbaşımız arıyor sizi. Buyurun dedim. Komutanım benim dedi. Hatırlamazsınız beni ama. Borç vermiştiniz bana. Hem borcumu ödemeye hem de öpmeye geleceğim. Aradan birkaç gün geçti geçmedi ki. Onun Şehadet haberi geldi. Şimdi biz ona borçlandık. Hem de koca bir millet olarak. Hem de bedeli can olan bir borçla. Rahat uyu yiğidim. Mekanın cennet olsun aslanım. Rahat uyu.